Furkan Nesli dergisi Genel Merkezi Binası'nın ve bulunduğu caddenin çok güzel süslendiğini gördük. Ayrıca Ramazan Caddesi ifadeli ışıklı yazı asılmış. Bu ifadenin bulunduğu süslemenin manasını açıklar mısınız? Ben yıllardan beri söylüyordum. Ramazan ayını canlandırmamız lazım. İslam düşmanları Ramazan ayını söndürmeye çalışıyor. Sönük geçmesini sağlamaya çalışıyor. Biz de canlandırmalıyız diye yıllardır söylüyorum. Özellikle bu Covid çıktığından itibaren özel bir proje yapıldı ve Ramazan ayı sönük geçirilmeye, sönük geçsin diye planlar yaptılar. Bu uğurda bir takım projeler yapıldığını bunu gördük gözlerimizle. Mesela diyelim ki koskoca Merkez Cami, Türkiye'nin en büyük camisi, mahyaları açılmadı yıllarca. Yani o ışıkların açılmaması nedir yani? Bunun Covid'le ne alakası vardı? Covid bahanesiyle onu kapattılar. Yıllardır açılmıyordu, daha yeni açıldı. Söyleye söyleye yıllardır söylüyoruz. Daha yeni yaptılar. Teravih namazları yasaklandı vesaire. Biz itikafa girmiştik. İtikaftan bizi zorla çıkartmışlardı. Yani Ramazan'ı canlandırmaya çalışanlara engel oldular. Ramazan'ın sönük geçmesini isteyenler. Biz bu konuda yıllardan beri bir mücadele içindeydik. Ve işte bu şekilde bir ışıklandırma, caddede böyle bir az da olsa bir ışıklandırma yapmak suretiyle, yani her yerde buna benzer şeyler yapılsın, örnek olsun diye. Çok cafcaflı, çok daha büyük, daha masraflı bir şeyler de yapılabilir ama israftır. Daha fazlasına gerek yok. Bir de tüm arkadaşlarımıza örnek olsun. Yani buradaki masraf 5-10 bin liralık bir masraftır. Çok büyük bir masraf değil. Zaten yapanlar bizim arkadaşlarımız. Yani el emeği aldıkları yok. Hepsi Allah rızası için yapan insanlar. Böyle yaptık ki yani her yerde yapılabilsin. Yoksa bunun çok masraflı şekilleri var. Hatta mesela arkadaşlarımız önce bir firmaya teklif etmişler. Yani biz bu işten anlamıyoruz, siz gelip yapsanız. Yani onların bize gönderdiği fotoğraf bundan da daha kötü olduğu halde 400 bin lira demiş. Bir İstanbul firması, yani olacak bir şey değil. Uçuk bir rakam. Biz böyle şeyler yapmayız ve biz yapsak bu sefer başkaları yapamaz. Biz herkese örnek olacak bir şey yapmak istedik.
Ve işte böyle güzel bir şey ortaya çıktı. Yapanın kardeşlerimizden Allah razı olsun. Ve bunun tüm şehirde yapılmasını istiyoruz. Tüm Türkiye'de yapılmasını istiyoruz. Sokaklarda yapılmalı. Bazı arkadaşlarımız bazı mahallelerde yapmışlar. Fotoğraflarını gördüm. Ben onları beğenmedim, açık söylüyorum. Olmamış. Yani bu kadar da basit olamaz. Yani bir 3-5 bin masraf gitmesi lazım. Bir ışıklandırma, bir şeyler olması lazım. Görsel olması lazım. Yani birkaç tane o üçgen bayraklardan asmışlar filan. Bazı yerlerde birkaç tane ağaç feneri denilen şey asılmış. Yani tamam israf olmasın, çok lükse gerek yok ama bu kadar da sade de olmaz yani. Yani şöyle bir şey olmazsa bir 10-15 metre, 20 metre uzunluğunda bir şey olması lazım. Böyle bir tane bir bez asmayla da olmaz ki. Yani her mahalle için o bir şereftir. O mahalle onu güzelleştirmeli. Ben ona razı değilim, açık söylüyorum. Buradaki kadar olmasın, bunun yarısı kadar olsun ama olsun. Yani her mahallede böyle bir sokağın güzelce yapılması lazım. Ve orada, evet havalar hala soğuk ama akşam o kadar soğuk değil. Yani ilk akşam çok soğuk olmuyor. Orada iftar da yapılabilir. Yani o Ramazan sokağında o mahalle bir araya toplanıp mahallelilerle birlikte iftar da yapabilirler. Herkes kendi sofrasını alır gelir. O şekilde orada iftar yapabilirler. Biz de burada bu caddede böyle bir sofra değil de yani çay içme gibi böyle kısa bir program düşünüyoruz. Daha tam şekillenmedi ama yani bu kadar işte uğraştı arkadaşlarımız, birkaç gün buna uğraştılar. Boşa gitmesin. Burada güzel böyle bir çay teravihten sonra olabilir. Ayrıca bir de büyük iftar yapacağız. İnşallah kendi sofranı al gel. Daha evvel de yapılmıştı Merkez Parkı'nda. Öyle bir iftar da düşünüyoruz. Herkes çevresindekileri de söyleyecek. Herkes kendi yemeğini kendisi getirecek. Biz misafirler için yemek hazırlayacağız yine. Talebeler için, fakirler için yine yemek hazırlayacağız. Onun dışındakilere herkes kendisi, kendi ailesiyle gelecek. Akrabalarıyla gelecek, kendi sofrasını kuracak. Orada da işte kısa bir program da yapacağız. Yani Ramazan'ı canlandırmak istiyoruz. Bakın Gazze'de bile bombalar altında inim inim inleyen, Gazze'de bile oradaki Müslümanlar Ramazan gelince Ramazan'ı canlandırmak için ışıklandırmalar yaptılar. Bak, orada ekmek bulamayan insanlar, anlıyor musunuz ben neden yıllardan beri üzerinde duruyorum?
Yani Ramazan İslam alemini canlandıran bir aydır. Allah'ın rahmetidir. Uyuyan ümmeti uyandırmaktadır. Körelmiş kalpleri canlandırmaktadır. Ve Ramazan düşmanlığını İslam düşmanlarına bakarsanız görebilirsiniz. Gerek bu memleketin İslam düşmanları bizim Ramazan'ı canlandırmak isteyişimizden çok rahatsız olmuşlardı. O itikaf olayı da öyle bir olaydı. Yani bir camide zaten Diyanet de müsaade etmişti. Biz de itikafa girmiştik. Gecenin saat 2'sinde gelip de bizi oradan alıp nezarete götürmeleri 400 kişiyi, bu insanlık mıdır yani? Bu insanlar bir suç mu işlemiş? Gecenin saat 2'sinde camide bir olay mı oldu ki siz geldiniz? Kimi Kur'an okuyordu, kimi namaz kılıyordu, kimi uyuyordu. Yani bu memleketin İslam düşmanları da Ramazan'ın canlanmasından rahatsızlar. İsrail'in bakanı da rahatsız. İsrailli bakan ne dedi? Geçen de Ramazan'ı silip süpürmeli, yok etmeliyiz dedi. Çünkü Allah öyle bir din göndermiş ki günde 5 defa Allah'ı hatırlatan bir din. Eğer böyle bir insan değilse hiç olmazsa haftada bir defa Cuma'ya giderek Allah'ı hatırlıyor. Böyle bir din. Ve bir de yılda bir ay Allah'ı hatırlatan böyle bir din. Yani çeşitli ibadetler var bu dinde. Çeşitli ibadetler sayesinde din daima ayakta duruyor. Şunu yapmasa şunu yapıyor, onu yapmasa şunu yapıyor. Çalışkan olanlar hepsini yapıyor, tembeller bir tanesini yapıyor ama sonuçta din ayakta kalıyor. Ve işte Ramazan da dini ayakta tutan önemli bir aydır. Bundan da düşmanlarımız çok rahatsızdır. Onun için Ramazan'ı canlandırmamız, İslam'ı canlandırmamız demek, ümmeti canlandırmamız demektir. Yani mesele ışık mışık meselesi değil. Süsleme falan meselesi değil. Mesele Ramazan'ı canlı tutmak. Ramazan deyince aklımıza Kur'an gelecek. Kur'an'ın okunması çoğalacak. Kur'an'ı anlayanlar çoğalacak. Bu yönüyle önemli. Nefislerin arınması yönünden önemli. Tevbe etme, günahlardan arınma yönünden önemli. Birçok yönden önemli.
Burada biz de işte böyle bir şey yaparak yani çocuklarımız bunu görsünler. Çocuklarımız Ramazan ayında bak böyle şeyler oluyormuş. Bizim çocukluğumuzda böyleydi desinler. Hatta sadece böyle caddeler değil, yollar değil, aynı zamanda evlerimiz süslenmeli. Artık bu başladı. Biz bunu başlattık birkaç yıldır. Duyuyorum arkadaşlardan. Artık bazı kitapçılar da böyle süslemeleri getirmeye başlamışlar. Ramazan süslemelerini. Tüm kitapçılara sorun arkadaşlar. Alsanız da almasanız da sorun. Gündemlerine girsin. Bu sene getirmezse seneye getirmiş olur esnaf. Yani tüm Türkiye'nin gündemine girmeli, esnafların da gündemine girmeli, kitapçıların, kırtasiyecilerin gündemine girmeli Ramazan süslemeleri. Ve o süslemelerle evlerimizi süsleyeceğiz çocuklarımızla birlikte. Çocuklarımız işin içinde olacak, onlarla birlikte süslemeler yapılmalı. Çocuk bundan anlar. Yani görsel şeylerden anlar. Çocuk uzun boylu konuşmayı anlamaz. Çocuk bunu böyle anlar. Onların kalbine Ramazan sevgisi bu şekilde yerleştirilmeli. Ve yani hem evimizde, hem sokağımızda, hem şehrimizde, hem ülkemizde Ramazan havası esmeli, o atmosfer meydana getirilmeli. Yılbaşında her tarafı süsleyen belediye başkanları, Adana Belediye Başkanı'na da söylüyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı yılbaşında her tarafı süsledi. Işıklarla çam ağacı şeklinde ışıklamalar yaptı kavşaklarda, göbeklerde. Neden Ramazan geldi geçti, hiçbir şey yapmıyorsun? Neden Ramazan için bir şey yapmıyorsun? Müslüman mı değilsin? İslam'a düşman mısın? Yoksa başka bir sebep mi var? Biz bile bilmek istiyoruz yani. Ya Müslümansan yap. Ya Müslüman değilsen Müslüman değilim ben de. Biz de bilelim, herkes sana ona göre oy versin. Ben sizin dininizi de sevmiyorum, Ramazanınızdan da nefret ediyorum de. O yüzden de bir şey de yapmıyorum da yapmayacağım da de. Millet de ona göre oyunu versin. İngiltere'de bile yapılıyor, Fransa'da bile yapılıyor, Gazze'de bile yapılıyor savaşın içinde. Bu belediye başkanı, yılbaşında her tarafı süsleyen belediye başkanı Ramazan'da kılını kıpırdatmıyor.
Tüm belediye başkanlarına mesajlar çekin. Her şehrin insanı o belediyeye mesajlar çeksin. Neden yapmıyorsunuz bir şeyler? Neden yıl başında yapıyorsunuz da Ramazan'da yapmıyorsunuz? Burası gavur memleketi mi? Yapmaman gerekeni yapıyorsun, yapman gerekeni yapmıyorsun. Sen nesin? Açık ol. Nesin sen? Müslüman mısın, değil misin? Nesin sen? Değilse değilim desin, Müslümansa Müslümanım desin. Biz de ona göre bilelim. Yılbaşında her tarafı süsle, Ramazan'da hiçbir şey yapma. Sen bu memleketin belediye başkanısın. Burası Müslümanların memleketi. Ona göre. Burası Müslümanların memleketi. Nerede olduğunu bil. Yazın belediyelere. Müslüman mısınız, değil misiniz? Müslümanlıklarını sorgulayın. Yeter. Yıldım usandım bu münafıklıktan. Herkes lafa geldi mi Müslüman. Kim Müslüman, kim gavur ortaya çıksın yeter. Saflar ayrılsın. Bizim kimseye bir borcumuz yok. Borcu olanlar konuşamaz. Benim borcum yok ki niye konuşmayayım? Tüm arkadaşlarımız ellerinden geldiği kadar Ramazan'ı canlandırsınlar. İftarlar, itikaf, vakti gelince itikafa inşallah gireceğiz. Küçük kutucuklarda lokum vesaire gibi komşularınıza, apartmanınıza dağıtma şeklinde o kutular da yaptırılmıştı. Herhalde dağıtılmıştır. Onlar komşularınıza, akrabalarınıza filan içine bir şeyler koyarak ne koyacağınıza siz karar vereceksiniz. Biz onları o şekilde kartonları hazırladık, kutuları hazırladık. Size verdik. Artık içine siz doldurun. Kime ne kadar verecekseniz. Yani bu şekilde şehirde bir Ramazan atmosferi meydana getirelim.
Bir şey duydum dün. İşte artık sofraların fotoğrafları çekilmesin gibi. Yani Gazze'de durum bu. Yani iftar sofraların fotoğrafları uygun düşmüyor falan gibi. Yani bir taraftan doğru ama diğer taraftan da ya sonuçta herkes iftar yapmıyor mu kardeşim? Elbette ki lüks sofralara gerek yok. Ama sonuçta herkes iftar yapmıyor mu ya? Neden fotoğraf yayınlanmasın ki yani? Yani sen fotoğraf yayınlamayınca iftar yapmamış mı oluyorsun? Gazze'nin derdine ortak mı olmuş oluyorsun? Yani onlar aç kaldı, ben de aç kaldım mı diyorsun? Hayır, aç kalmadın ki, sen gene iftarını yaptın. Yani yalan mı söyleyeceğiz şimdi? İftar yapmadık mı yani? Yani kimi kandıracağız? Ya kendimizi mi kandıracağız? Gazze'lileri mi kandıracağız? Yani bu şekilde aslında bu mantıkla iftar ile Ramazan'ın canlanması hadisesi zayıflamış oluyor yani. Yani iftar sofraları evet lüks olmasın, evet Gazze hesaba katılsın, evet az yiyelim, lüks şeyler olmasın sofrada ama bunun yani internet aleminde duyulması, bilinmesi iyi olur. Yani sosyal medyada bunlar konuşulsun. Lüks sofra yapan da rezil olsun. Ne diyeyim yani? Normal bir yemek. Herkes yemiyor mu zaten sonuçta? Bunu saklamanın kimden saklıyoruz yani? Biz münafık mıyız? Yani içimiz dışımız başka mı olacak? Yemek yediğimiz halde yemiyor gibi mi davranacağız yani? Biz münafık mıyız ya? Lüks sofralar olmasın ama sofradan fotoğraflar olabilir. Benim derdim Ramazan'ı canlandırmak.